Türk pop müziğinin en büyük isimlerinden olan Kenan Doğulu, Arem Arman'ın sunduğu yılbaşı programına katıldı. Burada Kenan Yıldız'la ilgili birçok kişinin bilmediği bir gerçeği açıkladı. Doğulu, 1995'teki Dinar depreminde Kenan Yıldız'ın anne ve babasına moral olsun diye şarkı söylemiştim dedi. İleride oğlumuz olursa Kenan Doğulu, o zaman Kenan'ın anne ve babası nişanlılarmış. İleride oğlumuz olursa adını Kenan koyalım demişler ifadelerini kullandı. Böylece çok ilginç bir bilgi de açığa çıktı. Kenan Yıldız, 4 Mayıs 2005 tarihinde Almanya Regensburg'da dünyaya geldi. 10 sene sonra yani 1995'teki Dinar depreminden 10 yıl sonra Kenan Yıldız doğdu. Oyuncunun anne ve babasının, seneler önce verdikleri kararı uyguladıkları da belgelendi. Kenan Doğulu bu sebeple milli takım futbolcuları arasında Kenan Yıldız'a ayrı bir bağı olduğunu da söyledi. Kenan Yıldız'ın adının hikayesini anlattı. Arem Arman'ın yılbaşı programına katılan Kenan Doğulu, milli futbolcumuz Kenan Yıldız'la arasındaki özel bağı anlattı.